Getiren nedir? Bir, tek millet. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, seksen milyonuyla tek millet. Birbirimizi Allah için seveceğiz. İki, tek bayrak. Bayrağımızdan başka bayrak tanımıyoruz. Rengi şehidimizin kanı. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız şehidimizin ta kendisi. Unutmayın, her yıldız bir şehittir. Üç, tek vatan. Vatanımızın üzerinde kimse operasyon düşünmesin. yedi yüz seksen bin kilometre kareyle tek vatan. İşte şu anda Güneydoğu'da, Doğu'da hala çılgınlık içinde olan teröristler var. Bölücü terör örgütü. Nereye kaçarsanız kaçın, İnlerinize kadar sizi kovalayacağız, kovalıyoruz. Artık terör eylemi olduktan sonra değil, olmadan o bataklığı kurutmak suretiyle bu vatanı inşallah refaha, huzura kavuşturacağız. Onun için de durmak yok. Şehitlerimiz var. Şehit veriyoruz. Eyvallah. Ama ben şuna inanıyorum. Bizim şehidimiz büyüktür. Şüheda fışkıracak. Toprağı sıksan şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda diyerek o teröristlerin üzerine gidiyorlar. Hamdolsun bu değerlere sahip olan bir millet ne bölünür ne yıkılır. Bunu böyle bilin. Yıllardır bize insanlık dersi verenlerin